Siz bölgeyi Ankara'ya nasıl sundunuz ve siyasilere Ordu'yla ilgili, bölgeyle ilgili nasıl rapor sunuyorsunuz? Çok sorularım olacak ama önce böyle bir başlayalım istiyorum.
Biz bu on beş on altı ay önce seçildiğimizde bütün seçim çalışması sırasında iki önemli şeye değindik. Birincisi ölçmezsek yönetemeyiz. Yani birincisi ölçmemiz gerekiyor. Nerede olduğumuzu, ne yaptığımızın, elimizde ne olduğunu, nelere ihtiyaç olduğunu. Yani birincisi ölçeceğiz. İkincisi de envanterimiz ne? Yani elimizde neler var bizim? Bunları bilmemiz gerekiyordu. Şimdi bütün bu çalışmaları yapıyoruz. Bugüne kadar da bunları doğru düzgün toparladık ve ilgililerine bildirdik. Şimdi biz etkisi olan ama yetkisi olmayan bir kurumuz. Tabii bütün bu rakamlarla ilgililerine, bu işin sorumlularına ulaşıyoruz.
Evet, doğru.
Onlara dertlerimizi anlatıyoruz. İstatistikler çok önemli. Ordu nerede? İşte bu ölçme işi burada başlıyor.
Evet.
Burada yüreklice de itiraf etmek gerekiyor nerede olduğunuzu. Yoksa çözüp buna çözüm üretemiyoruz. on altı aylık şeyin içinde iki tane seçim gördük.
Seçim, doğru.
Seçim zamanları verilen vaatler var. Bir de bu vaatlerin sonuçları var.
Tabii.
Verilen vaatler gerçekleşti mi derseniz genel seçimle ilgili hiçbiri gerçekleşmedi.
Evet. Evet.
Yani benim açımdan gerçekleşmiş hiçbir şey yok. Benim kurumum açısından da.
Evet.
Dolayısıyla bu vaatleri artık yerel seçimden sonraya bırakıyoruz. Ne yaptık? Ordunun ihtiyaçları var dedik. Fındıkta bir tekelleşme var dedik.
Evet.
Bu tekelleşme yarın bize başka sorunlar çıkaracak dedik ama e, güzel haberler geleceğine inanıyorum ben bu tekelleşme ile ilgili. E, devletin kurumları aktif, özellikle rekabet kurumundan çok olumlu cevaplar geleceğini ve bu firmanın da kendine çeki düzen vereceğine inanıyorum.
Evet, bu önemli.
Çok önemli. İkincisi, fındıkta bize görev düşüyor. Ş K S sistemi var, ziraat odalarımız sahaya hakim. Ee, kimin üretici olduğunu, her üreticinin elindeki arsa miktarını, üreticinin son yıllardaki raporunu aslında onlar görüyor. Eğer biz ticaret odaları ve borsalar olarak fındık ticareti yapanları da doğru konumlandırırsak ölçülebilir bir fındık rekoltesini elimize alacağız. Ve ona göre artık sistem geliştireceğiz. Manav piyasası doğru çalışırsa her birisi birer lisanslı depodur. Her zaman söylüyoruz. Manav piyasasını doğru çalıştıralım, fındık fiyatı yukarıda kalacaktır. Her zaman yukarıda kalacaktır. Dünya gelişiyor, dünya büyüyor, dünya sağlıklı yiyecekten pay almak istiyor. Ordu da bu ürünlerden en kıymetlilerinden birini yetiştiriyor, o da fındık. Doğru. Dolayısıyla biz bu pazara doğru ölçer, doğru stratejiler kurarsak bugünkü fiyattan on yıllarca hizmet verebiliriz.
Bu bir.
Evet.
Ee, şeye dönelim. Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na gelelim. O toplantıda Maliye Bakanımız da vardı. Çok doğru grafiklerle ve çok son derece basit bir anlatım tarzı seçerek Türkiye'nin durumunu bizlerle paylaştı. Ee, ve çok net bir ifadeyle beş yüz milyar dolar borcumuz olduğunu kabullendi cümlesiyle.
beş yüz milyar dolar.
Evet.
Evet.
Eğer dolar bir liralık artışa teka, e, artışa uğrarsa beş yüz milyar T L'si gidiyor bu ülkenin. Yani biz dişimizden tırnağımızdan arttırdığımızla, ürettiklerimizle işte bu beş yüz milyar liraya ödeyeceğiz döviz yükselirse. Dolayısıyla dövizin yükselmesinin taraftarı değil hükümet. Dövizi enflasyon seviyelerinde tutma taraftarı. Bunu en son Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da televizyonda dile getirdi. Maliye Bakanı'nın bu söylediğini teyit etmiş oldu. İhracatçıların bir kur baskısı vardı.
Evet.
İhracatçılar döviz yükseldiğinde ihracatın artacağına inanıyorlar ve bu yönde talepte bulunuyorlardı.
Evet.
Onu da grafiklerle gösterdi. Ee, ihracat hiçbir zaman döviz arttığında artmamış. Yani son yirmi yılın grafiğinde dövizin artışı ihracat artışı getirmemiş.
Böyle bir algı var ama ama rakamlar başka söylüyor.
Böyle bir algı var. Ama rakamlar başka söylüyor. Yani şu var, Maliye Bakanlığı aslında yapılması gerekeni yapıyor.
Evet.
Geç kalındı mı? Evet, çok geç kalındı. Yani bundan sonraki bedel daha ağır olacak.
Evet.
Bu bedeli de özellikle iş dünyası olarak biz ve tabii ki e, alt gelir e, bu eziyeti çekecek. Tablo o. Acı bir reçete var. Bu reçeteyi ya da bu ilacı hepimiz kullanacağız.
Başkanım, bu raporu biraz isterseniz kamuoyuyla da paylaşın. Hani Ordu'nun sanayi odası olarak önceliğimiz ne? Siyasilerden ne istiyorsunuz?
Vallahi bizim önceliğimiz şu.
Evet.
Önce bizim arsa ihtiyacımız var.
Evet.
Biz bugün gitsek Türkiye'nin en kıymetli, en büyük yatırımcı holdinglerine desek ki gelin Ordu'ya yatırım yapın ve onlar da hevesli olarak gelseler.
Arsa ihtiyacı. Evet. Evet.
Sunacak bir metrekare arsamız yok. Yani Ordu'da devletin tüm kurumları bütün enerjilerini sanayi arsasına, turizm arsasına, sağlık arsasına kaydırmak zorundalar. Bunları üretmek zorundalar. Biz kendi çabalarımızla bir çalışma yaptık. Bir üretim vadisi projesi hazırladık. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne sunduk. Onlarla birlikte çok yol aldık. Ee, şu anda iki organize sanayi birleştiren hat üzerinde yaklaşık beş yüz dönümlük bir arazide çalışma yaptık. Buradan yüzde elli imarla çalışsak, yani sonucunu bulsa iki yüz elli dönümlük sanayi arsası çıkarabiliriz. Bu orta ölçekli sanayiye sunulacak. Ta o zaman da bu hedefimiz vardı. Ama çok yavaş yürüyor bizde prosedür.
Evet. Bunlar da merak ediyorum.
Valla birinci kısım bitti.
Evet.
on beş tane yatırımcıya tahsisimizi yaptık.
Yaptık.
Ee, proje aşaması da hemen hemen sonuçlandı. Artık ihaleye çıkacağız. Bakın yanı başımızdaki Giresun'da Bugün Sanayi Bakanı beşinci organize sanayinin sözünü verdi.
Evet. Sözünü verdi. Evet.
Evet, biz ikinci organize sanayimizde henüz hala devletin mahkemelerinin verdiği karar gereği ödememiz gerekeni biz insanlara tahsis ettiğimiz arsadan aldığımız paralarla ödedik.
Evet.
Yani buraya bir kuruş gelmedi. Bunu her yerde söylüyorum. En son Sayın Numan Kurtulmuş'ta olan toplantıda kendisine bunu arz ettik.
Evet.
altı ayı geçti. Yine bir kuruş gelmedi. Yani orduya siyasilerin artık görev edinerek yatırım getirmeleri, görev edinerek para getirmeleri, görev edinerek proje getirmeleri lazım.
Doğru.
Bunu her ortamda söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim.
Başkanım şimdi Ulubey Sivas hattında da işte bölgemizin en büyük ağaç ve orman ürünleri var. Fındık sektörünün büyükleri var. Yani baktığımız zaman yaklaşık beş bin kişi istihdam ediliyor o Ulubey Sivas yolunda. Fakat e, uzun zamandır e, doğal gaz beklentilerine cevap alamıyorlar.
Onun çözüldüğünü söyleyebilirim.
Söyleşilerde dertliler. Bu müjdeyi verebilir miyiz?
Çözüldü. Şöyle, orada e, Karacaömer mevkiinde sanayi arsaları olarak geçen imar planında gözüken bir şey vardı.
Evet.
Lejant vardı, sanayi arsası, ama uygulama yapılmamıştı.
Evet.
Yine Büyükşehir Belediyesi ile bu işin üzerine çok yoğunlaştık. Yaklaşık bir ay üstünde çalıştık. Meclisten geçti hiçbir itiraz olmadan, çünkü tüm arsa sahipleriyle tek tek görüştük.
Çok güzel.
Onları memnun edecek tabloyu sunduk. Orası geçti. Askı süresi de sanırım bitti. Yani artık orada on sekizinci madde uygulaması yapılacak. Büyük parseller çıkıyor, sanayi parselleri ve sanayi parselleri çıktığında arada kalan yollar belirlenmiş oluyor. Bu yollar netleştiği için de artık doğalgaz e, yaklaşık e, Karimex fabrikasının karşısına kadar ulaşmış oluyor.
Evet.
Şimdi ikinci etabı var.
Yani orada altı fabrika doğalgaza kavuşacak mı diyoruz?
Onlar kavuşacaklar. Evet, tabii hemen yatırımı alacak şey.
Evet.
Aksa'nın bunu yatırıma alması lazım. Gaz dağıtım şirketi o.
Yatırım alması. Evet.
Ama e, bu işlem bitti, uygulama da bitti. Artık
Siyasilerin de e, topa girmesi lazım.
e artık siyasi de bence geçti.
Evet.
Artık Aksa onu yatırım programını alıp bir an önce oraya ulaştırmalı.
Geçti. Evet. Yani ilk ulaştırma, ya iş bu noktaya geldi yani.
Zaten her taraf sanayi parseli. Yani yakında orası sanayi yatırımlarıyla da dolabilir.
Evet. Peki başkanım, e, Büyükşehir Belediyesi ile belediyelerle Ticaret ve Sanayi Odası'nın yürüttüğü projeler nedir desem dediniz.
İki proje işte. Birisi Üretim Vadisi'ydi.
İki proje. Üretim Vadisi.
E, Diğeri de Karacaömer mevkiindeki bu e, sanayi arsalarının bir tür fındık kümelenme merkezinin oluşturulmasıydı.
Evet.
İşte fındık kümelenme merkezi ile ilgili bitti artık. O meclisten çıktı. Uygulama başlıyor. Orada sorun yok.
Çok güzel. Yani şu anda e, araziden bahsettiniz.
Diğeri kaldı geride. Organize sanayide yer var.
Organize'de.
Var. Yeni organize sanayide yerimiz var.
Evet. Tavsiye edebilir miyiz?
Tahsis edebiliyoruz tabii yani.
Evet.
E, Zaten arsa fiyatı çok ucuz.
Evet.
İstimlak ettiğimiz para e, üzerinde de altyapı yatırımı, yani doğalgazın elektriğine kadar onlar için alınmış para bu.
Onlar için alıyorlar zaten. Evet.
E, Bir yılı içinde ödüyor parasını.
Evet. Bir yıl.
Cazip, fiyat olarak da cazip. iki bin lira seviyelerinde metrekaresi. Bugün çoğu organizeden cazip. İşte hep söylüyoruz, arsa, arsa, arsa.
Evet.
Yani eğer siz İstanbul'daki sanayicinin buraya gelmesini istiyorsanız, büyük şehirdeki ya da yurt dışındaki yatırımcının buraya gelmesini istiyorsanız ona arsa sunmak zorundasınız.
Evet. Evet. Tabii.
Arsayı sunma görevi e, ilin büyük şehrine veya işte ilçe belediyelerine ait. Bunlar bu organizasyonu yapacaklar. E, hatta sadece merkezde yer alan ya da büyük ilçelerde yer alan organize sanayiler değil. Belki bugün e, Gölköy'de, Gürgentepe'de, Ulubey'de küçük küçük böyle kırk elli dönümlük, altmış dönümlük sanayi arsaları çıkarıp o yörenin insanının da kendi ilçesinde e, sanayi kuruluşlarında çalışarak o ilçenin nüfusunu terk etmeden ya da göç vermeden e, yaşayabilmesi lazım. İşte bütün bunların planlama görevi e, büyükşehir belediyelerinin elinde. Yani ordunun mutlaka bir yüz bin plana ihtiyacı var. Ordunun mutlaka bir makro gelişme planına ihtiyacı var. Oturup bu planları herkes yapmalı. Bu planların içinde Akkuş'ta ahşap mı üreteceksiniz? Mesudiye'de hayvancılık mı yapacaksınız? İşte Perşembe'de veya Gülyalı'da eğitime dönük ya da turizme dönük mü çalışma yapacaksınız? Bunları o makro planların içine koyup bütün desteklerinden yararlanmamız lazım. Bu ya, bunu yapmazsak biz günlük tavırlarla, tarzlarla kalkınmaya çalışacağız. O da gitmiyor bir yere. Oranın potansiyeli ne üretiyor?
Neye uygunsa, evet.
Evet, ne üretiyor ona göre.
Onu, onun üzerine gitmemiz lazım.
Şimdi Mesudiye'de var, evet ormanlar var, orman alanlarımız var, işte hayvancılığa müsaitse ona göre bir makro plan yapıp o sanayiyi orada teşvik etmeliyiz.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
Yine Odalar Borsa Birliği'ne bir şey sunduk. Sanayi Bakanlığı'na da götüreceğiz şimdi bunu, öneriyi. Ham madde nerede üretiliyorsa o ham maddeye dayanan sanayi pozitif olarak ayrımcılık gösterip en az on puan farkla desteklenmeli. Yani fındığı biz üretiyoruz. Fındığın buradaki desteği e, artı on puan olmalı en az Manisa'ya göre.
Evet.
Ama adam ne yapıyor? Buradan yükleyip Manisa'da işliyor.
Doğru.
E, olmaz bu.
Evet.
O zaman sen sadece ona e, ham madde tedarik eden çiftçilikten öteye geçemezsin.
Kaybeden oluyorsun. Evet. Yani fındığı çuvaldan çıkarmalıyız.
Sanayi burada desteklenmeli. İşte Artvin'de mesela ahşap sanayi desteklenmeli.
Tabii.
Çünkü kereste orada var. Verdiğimiz o e, icraata dönük işlerin içinde teorik kısmın neredeyse yüzde seksenini bitirdik biz. O, onu, o yolları aldık. Yani işte sanayi envanterimiz çok çok ileri seviyede. Artık ne ürettik biliyoruz, ne üretiyoruz biliyoruz. Şimdi ne tüketiyoruz biliyoruz artık. Bu ölçme değerlendirmenin tümünü yaptık. Bunları geçtik.
Devamlı da toplantılar yapıyorsunuz, ziyaretler yapıyorsunuz, üyeleri geziyorsunuz.
Sürekli yapıyoruz. Sürekli yapıyoruz. Tabii üyelerimizi çok gezemiyoruz.
Evet.
Aslında orada biraz e, şu anda da hani onlardan da özür diliyorum.
Evet.
Çok fazla sektörel toplantılar yapıyoruz ama eski üye ziyaretlerimizi artık e, bu Ramazan'dan sonra biraz daha rahatlıyoruz.
Sektörel toplantılar var. Evet. Evet. Evet.
Daha fazla yaparız.
Tabii. Evet.
Şöyle, Verdiğimiz sözlerin içinde en önemlisi fuar alanlarındaydı. Fuar alanıydı mesela.
Evet.
Fuar alanında üniversitemiz, Büyükşehir Belediye'miz ve biz bir ortak çalışma yapıyoruz. Arazimiz, yerimiz hemen hemen belli. Ve biz fuarcılık şirketimizi kurduk. Yani bir Ordu fuarcılık ve e, kültür merkezi faaliyetlerini yürütecek şirket kuruldu şu anda.
Evet.
Ticaret Odamızın bünyesinde bunu kurduk.
Çok güzel. Evet.
Şimdi o arsamız çıktığı anda tahsisini isteyeceğiz ve üzerindeki fuar e, yatırımına başlayacağız. E, arsa sahibi olarak üniversite ve Büyükşehir Belediyesi olacak. Üstündeki yatırımı fuarcılık şirketi yapacak. Fuarcılık şirketi de şimdi halkımızı açacağız.
Evet.
O deviri alır almaz halkımızı açacağız. Kim ortak olmak isterse, kaç lira oranında hissedar olmak isterse o şirkete ortak olacak. Biz temel şirketimizi kurduk. Yani on bir ortaklı bir şirketimiz var şimdi.
Şu anda şirk, fuar şirketimiz hazır.
Evet, hazır. O ama ondan sonra bu bin ortaklıya çıkacak belki. Ordu ancak böyle büyütebiliriz. Yani çok insanın az paralarla hissedar olduğu ve şehri büyüttüğü bir modelle gelişebiliriz biz.
Evet.
Sermayesi güçlü bir şehir değiliz.
Doğru.
Her ne kadar dışarıdan öyle görünse de öyle değil.
Tabii, doğru.
Ee, sonra yine e, sosyal alanlara hizmet vermek için mesela bir binicilik okulu, atlı spor kulübü kurmak istemiştik Ordu'da ve yine deniz sporları ve yelken kulübü kurmak istemiştik.
Evet.
Ordu'nun sosyal yaşantısını büyütmezseniz burada e, beyaz yakalıları tutamazsınız.
Doğru.
E, şimdi deniz kulübümüzü de kurduk. Büyükşehir Belediyesi ile protokolümüzü de yaptık.
Deniz.
Dündü ya da ondan önceki gün sanıyorum meclisten onaylanarak çıktı. Yer tahsisini onlardan alıyoruz. Orada da Yelken ve Deniz Kulübü'nü kuracağız. Karadeniz'i, Sinop ve Ordu Karadeniz'de turizmi e, temsil edecek iki önemli noktadır.
Karadeniz'in Bodrum'u yani. Evet.
İkisi de evet, ikisi de son derece vasıflı e, ve Karadeniz'de turizmi temsil edecek bölgedir.
Evet.
Bizim bir avantajımız şu Ordu'nun. Gülyalı ilçemiz havaalanının hemen dibinde, turizme, deniz turizmine çok uygun. Perşembe hemen yanı başımızda deniz turizmine çok uygun ve kıyısı son derece e, şık ve güzel, bozulmamış ki hala müdahaleler oluyor.
Evet.
Yani inşallah bozulmaz bundan sonra da.
Evet. İnşallah.
Ve Kabadüz ilçemiz e, kayak turizmine, dağcılık turizmine, yayla turizmine çok uygun.
Evet.
Dolayısıyla biz çok iyi bir konumdayız. İşte bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de sosyal altyapıyı hazırlamamız lazım.
Evet.
Biz de o sosyal altyapıyı adım olsun diye yelken ve binicilik sporlarını kurduk. Bundan sonraki aşamada inşallah yine ee, Devletin de tabii orada şey var, katkısı olması lazım. Bu çok çok önemli bir şey.
Tabii, doğru.
Teknoparkımızın aktif olması lazım.
Evet.
Teknoparkımız seçilen bina yüzünden e,
Sorum oydu, Teknopark'ta soru durum ne diye.
evet sorun var.
Evet. Evet.
Çünkü seçilen binanın güçlendirilmesi gerekiyor.
Güçlendirme.
Yeniden yapılması bence daha uygun.
Evet, yeniden yapıldı.
Şimdi hocamız zaten, rektör hocamız da bu konuda bunun üzerinde hassasiyetle duruyor. Eğer bu işte tamamlanırsa Teknoparkımız da devreye girer. Bizim bu verdiğimiz sözlerin birçoğu tamamlanıyor.
Hayata geçmiş olur.
Hayata geçiyor. Orada eksiğimiz bizim üniversite ki çok önemli.
Üniversite, onunla ilgili de güçleri birleştireceğiz dediniz.
O biraz uzun soluklu bir iş. Gerekçeyi de anlattık. Evet, gerekçeyi de anlattık.
Evet.
Bunun dışında neler yaptık? Hani Türkiye çapında etkisi olsun diye çok uğraştığımız şeyler var, kalemler var.
Evet.
İşte muhasebeciler odasıyla çok, mali müşavirler ve muhasebeciler odasıyla çok iç içe çalışıyoruz.
Deprem bölgesine kalıcı bir şey yaptınız. Evet.
Onların sorunlarını da Odalar Borsa Birliği'ne taşıyoruz. Yine Müteahhitler Derneği ile birlikte çalışıyoruz. Ordu'nun yaklaşık üç dört yıldır çok ciddi bir imar sorunu var.
İmar sorunu, evet.
Bu imar sorunu çözülmüş gibi görünse de çözülmüş değil.
Evet.
Yani seçimden sonra biz iptal görebiliriz ki bu oran bence bunun olasılığı çok yüksek.
Evet. Evet.
İşte burada e, bazen paylaşıyoruz, bazen sosyal medyada paylaşıyoruz.
Evet.
Tabii dışarıdan bakıldığında işte Ticaret Odası Başkanı'nın yorumu mu, işte Levent Karlıbel'in yorumu. Hayır, benim iki şapkam var.
Evet. Evet.
Birincisi ben şehir plancısıyım ve mimarım.
Doğru.
Bu taraf burası. Bu benim sosyal medyada da kullandığım, aktif kullandığım şey bu. Diğer taraf Ordu Ticaret ve Sanayi Odası. Ben meslek hassasiyetiyle bu konuya yaklaşıyorum. Yine hata yapıldı ve hata yapıldığını söylüyorum.
Değerlendiriyorsun. Evet. Evet.
Meclis üyeliklerinde mutlaka şehir plancılarına, mimarlara yer verilmeliydi.
Evet.
Ve ön sıralarda yer verilmeliydi. Bu sorun ancak uzmanları aracılığıyla çözülür.
Doğru.
Büyükşehir Belediyesi ve Altınordu Belediyesi yönetim kadrolarına, meclisten vazgeçtik, göremedik henüz orada.
Evet.
Ama yönetim kadrolarına, çalışan memur kadrolarına, şehir plancılarıyla ve mimarlarla desteklemek zorundadır. Bunu yapmazsanız gene çıkamayacağız bu işin içinden.
Tabii. Evet.
Hani biz küp kırılmadan bir kere daha söylüyorum.
Doğru. Kaybeden orada oluyor sonuçta.
Orada oluyor.
Evet.
Yani bugün inşaat lokomotif sektör, öyle ya da böyle.
Evet. Tabii birçok sektörü çarpan etkisiyle etkiliyor yani.
Evet. Şimdi sesimiz çıkmak zorunda kalıyor.
Tabii.
Benim bin yüz üyem var.
Evet.
Direkt bu konuyla ilgili.
Sorunlarla yüzleşmemiz lazım.
bin yüz üyem var. dört bin üyem, yüzde yirmi beşi bu konuyla ilgili.
Evet.
E demek ki bir mağduriyet var.
Evet. Tabii.
E bunu çözmek zorundalar yani.
Evet.
E çözümün de yolu belli. Dünya nasıl çözüyorsa böyle çözülecek.
Evrensel doğrular ortada yani. Evet. Tabii.
Doğru bir planlama yapacaksınız. Doğru imar planı yapacaksınız. Yani Sizin imar planınızda otopark yoksa, sizin imar planınızda yeşil alan yeterli değilse, sizin imar planınızda sağlık alanı yoksa, turizm alanı yoksa e, iptal edilecek bu plan.
Evet. Tabii.
Yani bu e, neye güvenip iptal edilmeyecek diyebilirsiniz.
Tabii. Evet. Yani inşallah gerekli dersler çıkarılmıştır.
Yani inşallah dersler çıkmıştır, yoksa tekrar buna tahammülü yok bu şehir.
Hani sizin dediğiniz gibi dökülen su istersin.
Bugün sizin yayla turizminiz, e, Ordu'nun yayla turizmi aslında şu an itibariyle e, tamamen yola bağlıdır.
Evet. Evet.
Yani o yol tamamlanmadığı sürece burada yaptığınız hiçbir yatırım karşılığını alamaz.
Tabii.
Mümkün değil. Yani hafta sonu insanlar giderken bile eziyet çekiyorsa oraya turisti getiremezsiniz.
Doğru. Evet.
İnanın kar yağdığında daha cazip. İşte ise çukurlara düşmeden gidiyorsunuz.
Evet, doğru.
Ee, ama bugün e, o yılan hikayesine dönmüş on yıldır neredeyse yapılan bir yol var. İşte bunun neden bitmediğini, niye bitmediğini ilgililerin sorgulaması lazım.
Evet. Evet. Tabii.
Ödenek mi yok?
Evet.
Yolda mı sorun var, müteahhitte mi sorun var?
Evet.
Şimdi bana kalırsa hepsinde sorun var.
Hepsinde sorun var.
Yani eğer müteahhit ödeneğini alabiliyorsa o yolu yapar diye düşünüyorum.
Doğru. Evet.
Ha, müteahhit işini yapmıyorsa da ilgili denetleyen kuruluş bunların ipini çeksin. Biz buradaki bütün yatırımlarımızı, ben orada bir yatırım yaptım Turnalık'ta.
Evet. Evet.
E, biteli üç sene dört sene oldu, aktif hale getirdik. Yaparken de üç sene sürdü. yedi senede yol bitmedi, tesis bitti. Tesis bitse ne olur?
Tesis.
Yolunuz yok.
Evet. Gidemediğin yer senin değildir.
Gidemediğiniz yer sizin değil.
Doğru.
E, sonra yol olmadığında kontrol mekanizması da çalışmıyor.
Doğru.
Yani siz oraların sağlıklı bir mimariye, sağlıklı bir dokuya sahip olduğunu da kontrol edemiyorsunuz. Ee, belediyeler artık buralarda yapılaşmalara da bir sınır getirmeliler. Şimdi görüyoruz orada herkes canının istediği yere bir tane ev koyuyor.
Evet.
Sonra o eve bir yol istiyor. Belediyeler bunlara yol götürüyor.
Evet.
Siz drone'la bir çekim yapın Çambaşı'nda. Ee, böyle dönümlerce yeşil alanların ortasında araba izleriyle karşılaşıyorsunuz. Ve hatta yola çakıl dökülmüş tablolarla karşılaşıyorsunuz.
Doğru.
Bu da yanlış. Yani eski oba kültürü tekrar canlanmalı.
Evet.
Ev yapılacaksa bu obaların içine yapılmalı.
Evet.
Ki hem toplu olsun, yollar kirlenmesin, hem güvenlik açısından daha doğru. İşte oralarda buralarda tek tük yapılmış yapılar doğayı perişan ediyor.
Doğru.
Ee, işte hepsinin bir elden, tek bir gözden disipline edilmesi lazım. Yoksa burayı da biz kaybederiz.
Evet.
İşte aynı Uzungöl gibi. Şimdi Uzungöl'ün bence hiçbir değeri, hiçbir kıymeti yok.
Trabzon'daki örneği gibi. Evet.
Hani niye gidilir onu bile bilmiyorum.
Çok doğru. Evet.